Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tam kare sayıların karekökleri ile ilgili yeni nesil soru çözümü yapacağız. Öyleyse ilk sorumuzla başlayalım. Yukarıda kare şeklinde alanları verilen bölgelerin etrafında belirtilen yönde A noktasından B noktasına giden bir karınca toplam kaç metre yol almıştır diye sormuş bize. Bu karenin alanı 121 metrekare ise bir kenarı 11 metre. Bu karenin alanı 49 metre ise bir kenarı 7 metre. Bu karenin alanı 49 metre ise bunun da bir kenarı 7 metre. Bu karenin alanı 64 metre ise bir kenarı 8 metre olur. Bu kenarla bu kenarın toplamı 11 artı 7'den 18 metre bulunur. Aynı şekilde diğer kenarın uzunlukları yani şurası, şurası ve şuranın da toplamı 18 metre olmuş olur. Bu karenin bu kenarı 11 metre, bu karenin bu kenarı 8 metre, toplamda 19 metre olur. Aynı şekilde buranın, buranın, buranın ve buranın toplamı da 19 metre olur. Bize bunların toplamını sormuş. Topladığımızda 55 bulunur. Yani cevap D şıkkı. İkinci sorumuza geçelim. Şekildeki ABCD karesinin alanı 256 cm² ve BCE üçgenin alanı 72 cm karedir. Buna göre AE kaç santimetre karedir diye sormuş bize. Karenin alanı 256 cm kare ise bir kenarı 16 cm karedir. Kare olduğu için bu bir dik üçgendir. Dik üçgenin alanından 16 çarpı EB'nin uzunluğu bölü 2 eşittir 72. Buradan EB'nin uzunluğu 9 bulunur. EB 9 ise karenin bir kenarı 16 idi. 16 eksi 9'dan AE uzunluğu 7 bulunur. Yani cevap B şıkkı. Üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki kareli zemin üzerinde çizilen şeklin alanı 108 cm kare olduğuna göre AB'nin uzunluğu kaç santimetre karedir diye sormuş. Öncelikle kaç tane kare var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tüm şeklin alanı 108 ise bir tane karenin alanını 108 bölü 12'den bulabiliriz. 108 bölü 12 9 olur. Yani bir karenin alanı 9 ise bir karenin kenarı 3'tür. Bize AB'nin uzunluğunu sormuş.
1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 3'ten 15 bulunur. Yani cevabımız C şıkkı. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki kartonlardan hangisinin alanı santimetre kare cinsinden tam kare doğal sayıdır diye sormuş bize. Tam kare olması için verilen iki uzunluğun da tam kare olması gerekir. 9 3'ün karesi tam kare ama 12 tam kare değil. O yüzden alanı da tam kare değildir. 25 5'in karesinden tam kare, 8 tam kare değil. O yüzden çarpımları yani alanı da tam kare değildir. 18 tam kare değil. 16 4'ün karesinden tam kare ama 18 tam kare olmadığından çarpımları yani alanı da tam kare değildir. 27 çarpı 12'ye bakalım. 27'yi 3'ün 3. kuvveti olarak yazabiliriz. 12'yi de 3'ün 1. kuvveti çarpı 2'nin 2. kuvveti şeklinde yazabiliriz. Bunu düzenlediğimiz zaman 3'ün 4. kuvveti çarpı 2'nin 2. kuvveti şeklinde yazabiliriz. İkisinin de üstleri çift oldu. Yani çarpımları yani alanları tam kare olmuş olur. Cevabımız D şıkkı. Bir sonraki sorumuza bakalım. Kök 361 metre uzunluğundaki ipin kök 121 metresi kesiliyor. Buna göre geriye kaç metre ip kalmıştır? Kök 361'in değerini bulalım. Kök 361 19'un karesi. Kök 121'in değerini bulalım. Kök 121 11'in karesi. 19 metre uzunluğundaki ipin 11 metresi kesiliyor. O zaman geriye kalan kısmı 19 eksi 11'den 8 olarak bulabiliriz. Cevabımız D şıkkı. Bir sonraki sorumuzda kök 441 kilometrelik bir yolu dakikada kök 49 kilometre hızla giden bir araç kaç dakikada alır diye sormuş bize. Kök 441'in değerini bulalım. Kök 441 21'in karesi olduğundan 21 diye dışarı çıkar. Kök 49'un değeri 7'dir. 21 kilometrelik bir yolu dakikada 7 kilometre hızla giden bir araç kaç dakikada alır diye sorduğu için 21 bölü 7'den 3 dakikada alır. Yani cevabımız A şıkkı.
Bir sonraki sorumuza bakalım. Kök 45 artı kare ifadesi doğal sayı olduğuna göre kare yerine aşağıdakilerden hangisi gelemez? Şıklardan gidelim. Kare yerine eksi 20 gelirse 45 eksi 20'den 25 olur. 25 de 5'in karesi, o yüzden gelebilir. Kare yerine 36 gelirse 45 artı 36'dan 81 bulunur. Kök 81 de 9'un karesi. Bu nedenle 36 da gelebilir. 44 gelirse 45 artı 44'ten 9, 89. Kök 89 bir doğal sayı değildir. O yüzden 44 gelemez. Cevabımız C şıkkı. İki basamaklı A6 sayısı tam kare doğal sayıdır. Buna göre A24 sayısının karekökü aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş bize. İki basamaklı A6 sayısı tam kare doğal sayısıysa iki basamaklı tam kare doğal sayılardan hangileri var? 16 ve 36 var. Yani A ya 1 olabilir ya da 3 olabilir. A yerine 1 yazdığımızda 124, A yerine 3 yazdığımızda 324 olur. 124'ün karekökü bir doğal sayı değildir. O yüzden olamaz. Ama 324 18'in karesi olduğundan dolayı 324'ün karekökü 18 diyebiliriz. 18 olabilir. Yani cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, yeni soru çözümü videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.